Gelin şimdi on altı on yedi sezonundaki Real Madrid Bayern Münih maçına bakalım. Bayern Münih çok iyi oynuyordu ve final için avantajlı gözüküyordu. Bunu gören hakem seksen dördüncü dakikada bu pozisyonda Vidal'i dışarı attı. Maç uzatmalara gittiğinde ise Ronaldo apaçık bir offside'dan gol attı. Durdu mu sizce? Hayır. Ronaldo ikinci offside golünü attı ve finale çıkıp yine çok şaibeli bir maçta Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Hala Madrid.
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Seçemezsen geç diyorlar, ben yolumdan geçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Kimi batı, kimi doğu, kuzey güney hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu? Eğri eğri.